Hazır Ataberk uyuyorken biz seninle bir şey konuşmak istiyoruz anne.
Öyle mi?
Hı hı.
Konuşun bakalım. Hadi konuşun.
Konuş bakalım hadi.
Efendim benim rahatsız olduğum bazı şeyler var. Eğer bunları konuşursak aramızdaki ilişkinin daha sağlıklı yürüyebileceğine inanıyorum ben.
Oo, tabii konuşuruz. Ay,
Yapmayın.
Anne.
Konuşalım.
Anne. Biraz mesafeyi ayarlayalım diyor Münir. Hani böyle yaklaşıyorsun, dokunuyorsun, mıncıklıyorsun falan ya, ondan rahatsız oluyor.
Aa, rahatsız mı oluyorsun Münir? Aa, ya yapmam. Hayır ben çok çok sevdiğimden, yani çok sevdiğim için. Tamam, tamam.
Efendim sadece fiziksel mesafe de değil benim kastettiğim yani.
Başka ne var?
Şu var, dün gece Oya'yı yaptığın, hani Münir'in danışanına.
Yani sizden çok rica edeceğim efendim. Lütfen bir daha danışanlarımla arama girmeyiniz.
Ya haklısın, tamam. Tamam ama çocuklar yani o konu kapandı. Ben o işi hallettim. Ben Oya işini hallettim. Tamam, tamam ama tamam.
Hayır yani Münir'den şüphelenmen saçma. Hadi bunu da geçtim. Kızın babası emekli baba.
Ben de emekliyim, ne var bunda?
Anneciğim öyle değil, mafya babası.
Kızın babası mafya mı?
Evet.
Aa, ayol çocuklar, kız çok güzel diye ben onu Nurettin'e düşünmüştüm.
Aman sakın sakın öyle bir şey yapmayın efendim. Lütfen rica ediyorum sizden. Ya Nurettin Hercai adamın tekidir. Yazık eder kıza, mundar eder sonra vallahi. Kurtaramayız, mafyanın elinden alamayız vallahi onu.
Yok canım artık. Nurettin de Türkiye üçüncüsüne aynı şekilde davranacak değil ya. Yok yok yapmaz.
Efendim ikinciye davranan üçüncüye niye davranmasın?
Aa, ikinciye ne zaman davranmış?
Ya birinci olan kız yurt dışına gitti de kurtardı.
Aa.
Tabii.
Teneffüs mü oldu?
Yok daha olmadı. Olacak inşallah, sen uyu. Hadi uyu bakayım, uyu.
Ben dışarı çıkıyorum. Döndüğümde burada olmazsan sevinirim.
Anlamadım aşkım.
Neyi anlamadın?
Ne yani? Göz göre göre yalan mı söyledin bana?
Evet, süren başladı.
Adını söylesen ne olur şu aklındaki kişinin ya?
Söylemeyeceğim Tankut. Bak bu benim özelim. Sadece beni ilgilendirir. Ben bu konuyu sadece Güneş'le konuştum. Onun dışında kimseye de söylemedim.
Peki tamam. Şimdi bu kişi yakınlarda biriymiş ya. Yani şimdi bu kişinin bizim içimizden biri olduğuna emin misin sen?
Evet.
Nasıl biri peki?
Ya böyle olgun, disiplinli, ay nasıl titiz.
Bu vergi levhası niye böyle yamuk duruyor?
Ben bizzat ilgileneceğim onunla Kalender Bey.
Ne kadar zarifsin Şehrazat.
Teşekkür ederim.
Kalender Bey hiç yakışıyor mu size ya? He? Hiç yakışıyor mu sizin gibi emekli olmuş birine bu yaşta?
Ne diyorsun Tankut? Sözlerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Biraz gençlerin önünü açın, önünü. Hep aynı yüzler, aynı yüzler. Yeter ya!
Seni böyle imalı sözler sarf etmekten şiddetle men ederim. Ne söyleyeceksen açık söyle.
Şehrazat'la aranızda bir bağ var mı?
Evet var.
Nasıl bir bağmış bu?
Vatandaşlık mı?
Gönül bağı var mı, gönül bağı?
O da var. Her vatandaşın arasında olması gerektiği kadar var. Yazıklar olsun sana. Bir kahvenizi içmeye gelmiştim. Gider belediyede içerim. Zaten encümen azasıyla randevum var. Kalbini kırmak istemediğim için sana hiçbir şey söylemiyorum. Ve bu sözlerini sarf etmemiş farz ediyorum. Yazıklar olsun. Hem ben İzmir TRT Kadınlar Korosu'nu yönetirken bile hiçbir kadına o gözle bakmadım. Çünkü benim adım Kalender Şenyuva. Ben devlet sanatçısıyım.
Mualla. Nasılsın canım?
İyiyim. Sen?
Ben de iyiyim. Karşı DVD'ciden bir tane romantik komedi filmi kiraladım da. Akşam bana gelsene beraber izleyelim. Hem Almancamızı da geliştirmiş oluruz.
Benim Almancam bana yeter Nurettin. Ayrıca ben romantik komedi filmlerinden de hoşlanmam.
Ne tür filmlerden hoşlanırsın Mualla?
Daha çok mafya filmlerini severim ben.
Öyle mi? Niye acaba?
Kadınlar mafya gibidir Nurettin. Girersin ve çıkamazsın.
Nurettin Şenyuva sen misin?
Hayır.
İyi mafya lafının üstüne gelirmiş.
Nurettin! Nurettin! Nerede? Ay, ay Nurettin, deminden beri seni arıyorum. Çocuğum, o kızın babası mafya elemanıymış. Aman çocuğum, bunlar silahlı külahlı insanlar olur. Dikkat et, kızı bırakma sakın ha. Ah.
Nurettin, sen bizimle geliyorsun.
Ah.
Mafya!
Tankut, dünkü gazeteyi sen mi aldın?
Evet.
Versene.
Veremem. Külah yaptım ben onları, bakkala vereceğim.
Niye veriyorsun oğlum bakkala gazeteleri?
500 külahta 10 yumurta alıyorum ben onlarla.
Tamam, ver bir habere bakacağım, geri veririm.
Kaçıncı sayfada bu haber?
3.
Al. Bozmadan oku.
Parasını alan kocasını öldürdü. Kocasının çorbasına tarım ilacı katan SÇ, polisteki ilk ifadesinde zaten fazla canımı sıkıyordu dedi. Ha, bak burada bir anlatım bozukluğu var. Şefim haklı. Canımı fazla sıkıyordu olacaktı. Çorba, tarım ilacı. Aman Allah'ım!
Selam Zekeriya.
Selam Şehrazat.
Zekeriya sen fondöten mi kullanıyorsun?
Yo.
O zaman niye suratın sapsarı?
Hadi ya. Allah.
Sen ne yiyip ne içtin dün akşam?
Katır kavuran çorbası yapmıştık Kadifem dün, onu yedim.
Ha. İlaç falan aldın mı?
Yo, ne ilacı?
Ya benim bir arkadaşım tarım ilacıyla intihar etmeye kalkmıştı. Aynı senin gibi sararmıştı o da.
Tarım ilacı mı? Allah!
Aa, sen bunlara takılma Zekeriya'm. Hadi iç çorbanı. İç. Güzel şeyler düşün Zekeriya'm. Hadi iç. İç Zekeriya.
Sen niye içmiyorsun?
İç. Ben yaparken içmiş kadar oldum zaten Zekeriya. İç sen. Hadi iç. İç.
Zekeriya? Ay, iyi misin?
Benim biletim kesilmiş arkadaş.
Bizim kız sabahtan beri ağlıyor. Neden?
Ben bilemedim. Neden?
Biz de seni buraya bunun için çağırttık. Arkadaşlar araştırmış. En son seninle buluşmuş. Sonra da sabah ağlama faslı başlıyor. Neden?
Kendisine sormadınız mı neden diye?
Hayır. Ben kızımın özel hayatına karışmam. Gerekli mesafeyi oturtmuş çağdaş bir babayım ben. Kızımı üzeni ona haber vermeden yok ederim. Üzüntüyü kaynağından bitiririm.
Evet.
Selman.
Buyur baba. Peki baba.
Selman! Beni yakmayın, beni yakmayın. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Baba adamı sula demedim mi?
Oğlum ben sana adama su ver dedim. Görmüyor musun? Dili tutulmuş korkudan.
Ben başkasının bardağından içmem.
Baba iç dedi. İç şunu.
Anlat hadi.
Şimdi efendim benim dün akşam başka kız arkadaşım vardı. Gülümser Hanım geldi. Çitten atladı. Resmi gösterdi. Dedi ki bununla arkadaşlık kuracaksın dedi. Yoksa seni babana şikayet ederim dedi.
Gülümser kim?
Gülümser Kılıçoğlu. Abimin kayınvalidesi.
Bedri.
Emret baba.
Getir.
Hadi.